Bana sosyal medyadan en çok sorulan soruların başında gelen soru: evinizi ziyarete gelebilir miyiz? Evinizi diye sorsalar yine buna razıyım. Birçoğu buranın bir ev olduğunun, benim yaşam alanım olduğunun farkında değil. Yeriniz diye soruyor. Yeriniz nerede acaba? Direkt adres istiyorlar. Yeriniz nerede, konum verir misiniz falan, direkt böyle giriyor konuya. Yani biliyorum neden sordu, yeriniz nerede diye soran kişinin niye sorduğunu artık öğrendim, biliyorum. Neden soruyorsunuz diyorum. İşte ziyarete gelmek istiyorum. O zaman işte nazikçe diyorum ki burası benim evim. Bazısı hemen anlıyor. Aa, affedersiniz öyle düşünmemiştim. Ben ziyaret edilen bir yer gibi düşünmüştüm diyor. Birçoğu onu da anlamıyor. Gayet farkında burasının bir ev olduğunun. Ee, tamam işte ben işte çocuklarımı alıp sizin orayı hafta sonu ziyaret etmek istiyorum. Toplum olarak misafirperver bir toplumuz ve kültürel kodlarımızda şu var. Birisi seni ziyaret etmek istiyorum dediğinde tabii buyurun denir. Bu, ben de öyleydim. Yani üç dört köpeğimle Üsküdar'da bir müstakil evde yaşadığımda, daha önce ergenliğimde en son apartmanda yaşamıştım herhalde. Yani apartman dairesinde annemle babamla yaşadığımda tabii ki birisi biz hafta sonu size gelmek istiyoruz dediğinde tabii ki bekleriz ne zaman isterseniz, her zaman. Ben de böyleydim. Hakikaten normalde böyle de hissederiz. Çoğu insan da böyle hisseder. Yani mutlu olur ziyaret edilmekten. Evini ona göre ayarlar, düzenler. Birçok insanın evi misafir odası vardır. Ben bu kadar çok hayvanla yaşamaya başlayınca bu kültürel kalıbın dışına çıkmak zorunda kaldım. Ve fark ettim ki bizde çok normal kabul edilen bu ziyaretçi gitme, gelme, kabul etme benim için zor oluyor. Çok stresli oluyor. Arkadaşlarım, yakın arkadaşlarım bile şimdi bu videoyu izliyorlarsa kırılmazlar umarım bana. Gelmek istedikleri zaman çok büyük strese giriyorum. Ya Mert, hafta sonu on dakika sana uğrayayım, bir kahve içelim. Senin o on dakikalık uğraman, bak abartmıyorum, benim iki gün hazırlık yapmamı gerektiriyor. Problemli köpekler var, birbiriyle geçinemeyen köpekler var, atı kovalayan, havlayan köpek var, martıların olduğu yerde atın yem deposu var. Yani bir meşhur şey hikayesi vardır, bilmece. Bir kayıkçı var, yanında kuzu var, kurt var, saman var. Dereyi geçecek işte ama yanına kayığa bir tane bir şey alma hakkı var. İşte kuzuyla kurtu bırakırsa onlar birbirini yer. Samanla kuzuyu bırakırsa onlar birbirini yer. Yanında ne yapacak? Önce samanı götürse olmuyor, önce kuzuyu bıraksa olmuyor. Benim yaşantım böyle. Bir yabancı tanımadıkları birisi veya az tanıdıkları birisi eve girerken kendi aralarında bir arbede olabiliyor, bir kavga çıkabiliyor. Bunu önlemek için kavga eden köpeklerin bir kısmını arkaya koymak zorundayım. Ama orada da martıların olduğu bölümde de bilmem neye dikkat etmem gerekiyor. İşte atları ön bahçeye alırsam burada samanlar var, yerler, çatlarlar, fazla yerler. E, yem deposunu patlatmamaları için önce yemleri yan bahçeye taşıyacağım. Oraya da o köpeği kapatacağım. Oraya da martı, o, hatta martının üstüne basmasın diye onu da buraya alacağım. Böyle bir bir kere operasyon yapmam gerekiyor. Eve bir kişi on dakika gelse bile benim bu ayarlamayı yapmam gerekiyor. Veya böyle akşam oturmaya gelmek, hafta sonu çocuklarımızla fotoğraf çekmeye gelmek falan dediğinizde benim hafta sonu izinli olan personelimin iznini iptal edip çağırmam gerekiyor. Çünkü tek başıma zapt edemem. Yabancı birisi geldiğinde kontrolü çok zor. Siz iyi niyetle bilmeden bir kapıyı açık bırakırsınız. Oradan bir köpek kaçar. Gider komşunun tavuğunu ısırır. Böyle şeyler oluyor. Köylü ondan sonra eline tüfek alıp, av tüfeği alıp benim kapıma geliyor. Kavga ediyoruz. Köpekleri vuracağız diyorlar. Bir tanesini vurdular geçmişte. Köpeğin kaçmaması gerek. Kavga etmemesi gerek. Oraya bilmem ne olmaması gerek. Bunların hepsinin bir dengesi var. Çok zor bir hayat bu. Kapıya postacının bile gelmesi birçok krize sebep olabiliyor. O yüzden çok misafir kabulüne uygun bir yaşam tarzım yok. Hele öyle tanımadığım, az tanıdığım birisinin gelmesine sevinçle kabul edemiyorum. Tabii tabii buyurun diyemiyorum.
Reddetmeye çalışırken de istemeden kırıcı olabiliyorum. İnsanlar çok şaşırıyor. Özellikle kadınlar bizim kültürümüzde hiçbir konuda reddedilmemeye o kadar alışıklar ki. Yani bir kadın bir erkeğe, bir bekar erkeğe ben hafta sonu seni ziyaret etmek istiyorum diyecek. O bekar erkek de ona hayır diyecek. Kadın burada bir böyle hakarete uğramış gibi tepkiler veriyor. Öfkeleniyor. Bu konuda da niyetim o değil ama anlattım az önce, çok zor bir misafiri kabulüm. Ama bütün bunların dışında tanımadığım, sadece sosyal medyadan bana ulaşan birisini evime, özel hayatımın içerisine sokup ilk tanışmamızı, ilk karşılaşmamızı benim evimde yapmak bana huzursuzluk veriyor. Yani siz hiç tanımadığınız birisi size internetten mesaj atsa, evinize gelmek istiyorum dese kabul eder misiniz diyorum. Orada bir durup yüzleşiyorlar tekliflerinin tuhaf olduğu gerçeğiyle. Burayı bir böyle ziyaret edilen müze gibi, hayvanat bahçesi gibi, tesis gibi görüyorlar. Bunu sık sık teklif eden de oluyor. Ya abi aslında sen hafta sonu orayı açsan, biz çocuklarımıza gelsek neyse parası verelim. Orada yiyelim, içelim, atları sevelim. Böyle şeyler yapan tesisler var. Böyle restoranlar, piknik sahaları falan var. Burası benim evim. Ben çok hayvanla yaşayan bir münferit bireyim. Bunların hepsi kurtarılmış hayvanlar. Hepsinin travmaları, farklı zorlukları, farklı saldırganlıkları, hassasiyetleri var. Kimini tetikleyen şeyler var. Kimisi bir ses duyunca agresifleşebiliyor. Kimisi çok insan olduğunda ürkekleşebiliyor. O yüzden mümkün değil böyle bir şey. Rica ediyorum, evinizi ziyaret edebilir miyiz? Yeriniz nerede? Bu tür teklifler geldiğinde ben çok strese giriyorum. Bazen istemeden kırıcı da olabiliyorum. Umarım kimse bana kırılmıyordur. Şimdi şöyle bitirelim. Burası benim evim, özel yaşam alanım. Tanımadığım birisiyle burada tanışmak istemiyorum. Tanıdığım, hatta yakın tanıdığım arkadaşlarımı bile evime misafir kabul ederken çok strese giriyorum. O yüzden benimle dışarıda buluşmayı teklif edin. Dediğim gibi bu bana en çok sorulan birinci soru. Cevabını verdiğimi tahmin ediyorum. Kısa konuşacağım diye söz vermiştim, beceremedim.